Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş bulduk Neslihan. Merhaba, memnun oldum.
<laughs> Merhaba, ben de memnun oldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ah, e, öğretmenim e, çalışamadım.
Çok şıksınız, çok güzelsiniz. <laughs>
E, elektrikler kesikti, sular gitti. Ah, ama ne hoş, ne hoş.
Hep böyle bir yalan, hep böyle bir yalan. Çok teşekkür Çok teşekkür ederim.
De pièce de tailleur takımı diyeyim, ne diyeyim.
Siz de çok şık, çok güzelsiniz.
Gerçi menüde de böyle bir Osmanlı. Siz de efendim çok teşekkür ederim, çok memnun oldum. Geçelim içeride sohbetimize teşekkür ediyorum.
Ben de memnunum. Buyurun.
Ve dur bakayım bu hafta değişik.
Buyurun. Hoş geldiniz tekrar.
Woo!
<laughs> Tam bir Osmanlı mutfağı girişi değil mi?
Değişik bir giriş yapayım dedim. Hep merhabalar. Önce bacağım girdi.
Hoş geldiniz tekrar.
Evet, hoş bulduk. Merhaba sevgili T V sekizin benim canım güzide izleyenleri. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. İlk yarışmacımız Neslihan ve de güzel bir masa görüyorum.
Neslihan.
Güzel bir menü. Ali Koç mutfağa geliyorum.
Teşekkür ederim.
Gel bir mutfak sohbeti yapalım sevgili Neslihan.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bak efendim e, haftamızın ilk yarışmacısı pırıl pırıl yepyeni iki bin yirmi dört model e, yarışmacılarla devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Neslihan Hanım nereden geliyorlar acaba?
Ee, bir Beylikdüzü'nden geliyorum.
Beylikdüzü. Nerelisin Neslihan?
Beylikdüzü'nden. Ben İstanbulluyum. Ee, doğma büyüme İstanbulluyum ama Bulgaristan göçmeni baba.
Doğma büyüme. Aa,
Bir göçmenlik tarafımız da var tabii ki.
Aa çok güzel. Göçmen tarafı da var.
Evet, evet, evet.
Peki çok güzel.
Hı hı.
Şimdi menüye bakıyorum. Gel yanıma.
Evet, geliyorum.
Dolu dolu bir menü.
Değil mi?
Efendim ilk kez bizde yapılacak yemekler. Ee, acaba diyorum ben de şimdi şöyle bir kanı uyandı.
Evet, zaten öyle bilerek seçtim. Hı hı.
Ee, seninle ilgili bir aşçılık mı var?
Nasıl? Evet, evet.
Serde bir şey var değil mi?
Aşçıyım, öğretmenim, şefim.
Ah! Öğretmen.
Evet.
Bak öğretmeni tuttu. Ne öğretmenisin?
<laughs> Aşçı hocasıyım.
Ha ne güzel.
Aşçı hocasıyım, aşçı öğretmenliği yapan.
Eğitimin nereden? Nerelerden?
Eğitim alaylı olarak yetiştim. Ee, ilk önce tabii ki kalfalık, ustalık, usta öğreticilik belgesi aldım.
Öyle mi?
Daha sonra daha sonra ustalık, usta öğreticilikte öğretmenlik yaptım.
Ha, belgeyi aldıktan sonra eğitmenlik yapmak için. Usta!
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne düşünüyorsun bu yemekteyiz hususunda? Yapar mıyız?
Tabii ki yaparız. Yaptık da, yaptık da, aldık da, alacağız da.
Alır mıyız? Yaptık da yani daha doğrusu.
<laughs> Evet, Nuriye'den çok.
Sütlü Nuriş. Ay çok severim. Ne zamandır da yapılmıyordu.
Buyurun, çok güzelse.
Ellerine sağlık diyoruz ve yarışma için masamıza geçiyoruz.
Afiyetler olsun şimdiden. Buyurun.
Ee, vallahi güzel bir başlangıç yapacağız. Kaç pazartesidir?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biraz vasat başlangıçlardı. İlaç gibi geldin Neslihan. Umarım lezzetler de güzeldir.
Çok teşekkür. İnşallah, inşallah, inşallah.
Evli misin?
Ee, şu an bekarım on senedir.
Peki.
İki tane evladım var.
Ve yarışmacılar geldi.
Çok teşekkür ederim. Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben Neslihan.
Ben de Çiğdem.
Memnun oldum. Buyurun.
Ben de çok memnun oldum.
Alayım üstünüzdekileri.
Evet lütfen.
Şöyle, şöyle alayım. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun böyle.
Çiğdem.
Yes be sonunda.
Yes be o. Yes işte bu.
O kadar.
Neden bu?
Çünkü o kadar sizi görmek istiyordum ki tahmin edemem.
Gerçekten mi? Ay çok mutlu oldum. Teşekkürler. Hoş geldin Çiğdem.
Zuhal Hanım ya vallahi size sarılacağım, üzgünüm.
Daha sarıl. <laughs>
Nasılsınız?
Ay çok iyiyim, sen nasılsın? İyice bir mıncıklı.
Çok seviyordum sizi. Sonunda sizi görmek nasip oldu.
<laughs> Aa, gerçekten mi?
Sizinle tanışmak da evet.
Ne kadar güzel, çok sevindim.
Tekrar hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Beni mutlu ettin Çiğdem.
Gerçekten buraya gelmek için çok zorlu yollardan geçtim Zuhal Hanım.
Niye hemen şurada merkezi yerdeyiz Beykoz ya?
Ama ben Aydın'dayım.
Ah, Aydın'dan mı geldin? Hii.
Ta Aydın'dan geldim Zuhal Hanım.
Aydın'a kucak dolusu çok severim. Aydın'ı da Aydınlıları da kucak dolusu sevgiler.
Hatta hayatımın macerasını yaşadım Zuhal Hanım ben.
Ne oldu, nasıl, ne oldu?
Ya ben yıllardır çocuklarıma bakıyordum. Öyle e, çocukların babasının üç dört günlük izninde sırt çantamı aldım ve İstanbul'a geldim.
Ee?
Aradım, sordum, araştırdım. Geldim hatta villanın kapısından şöyle bir baktım.
Ne?
Ve sonunda sizi buldum. Ekibinizi buldum.
Ha şey, şey normal başvuru yaptın sen T V sekiz başvuru nokta com yemekteyiz.
Ya başvuru yapmışım ama çok kötü bir video atmıştım Zuhal Hanım. Haklı olarak da alınmadım yani.
Aa, almadılar mı seni?
Çünkü ben de olsam ben de almazdım.
Şimdi seni almadılar, sen de villanın kapısına mı dayandın?
Maalesef üzgünüm, evet.
Aydın'dan. Maalesef mi? Ya ben teşekkür ederim, bu çabaya bak.
Zorla aldırmış gibi.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Ya almazsanız girerim o villa.
Beni kabul ettiğiniz için.
Ay, iyi yapmışsın, süpersin ya.
Almazsanız girerim gibi.
<laughs> Harika.
Çünkü çok istiyordum. Ben istediğim bir şeyi de bilmiyorum. Ulaşmak için elimden geleni yaparım yani.
Aa, bravo. Harikasın ya, çabalara bak. Çok teşekkür ederiz. Hem mutlu oldum hem de vallahi bir, bir, bir tık üzüldüm yani ama amacına nail olmuşsun. İşte bu.
Kesinlikle.
Hayatta bu.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Neslihan.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
Emre ben de.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Çok şık gördüm sizleri.
Te- çok teşekkür ederim.
Zuhal Hanım, bu Selena'yı ben çok izlerdim kızlarımla.
Ya.
O sizin orada tanrım hareketinizi ben onu çok kullanıyorum.
Tanrım.
<laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Böyle aynı şeylerde onu çok yaşıyorum Zuhal Hanım.
Özellikle çocuklarla ilgili şeylerde iyi yaptın.
Çaldım yani onu sizden, evet.
Ay çok tatlısın Çiğdem. Ve aleykümselam Emre, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Zuhal Hanım nasılsınız?
İyiyim hamdolsun, sen nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gel karış aramıza, tanıştırayım seni sevgili Çiğdem.
Çok sağ olun.
Merhaba Çiğdem.
Merhabalar Çiğdem Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
İyiyiz vallahi. Sen nasılsın Emre?
Valla ben de iyiyim.
İyi mi keyifler?
Teşekkür ederim. Çok süperim.
Süper, ne güzel enerji. Ay ne güzel başladık.
Oo.
Ne oldu? O, o nereye baktın?
Beğendiniz?
Ben Hakim Yeşil'i çok severim.
Evet, üstünde yeşil.
Aa, ben de çok seviyorum.
Abo,
Haki yeşil.
Tamam,
böyle bir şey yok.
Aa.
tamam, puanımı aldım artık. Haki yeşildi.
Aldım bir puan cepte Neslihan.
Aldım, aldım.
Vallahi ne güzel uyumlu olmuşsun masaya.
<laughs>
Ben yani Hakim Yeşil'e bayılıyorum.
Çok güzel.
Yani artık bilmiyorum, gayipten sesler mi aldınız?
Ne kadar güzel.
Ne yaptınız?
Değil mi? Ne kadar güzel.
Yani anlamadım.
Duydum.
İçine doğmuş.
Belki de
Zar.
<laughs>
duydum, belki de duydum.
Zar.
Hı hı.
Nereden geldin Emre?
ee, Sultanbeyli'den geldim İstanbul.
Nerelisin aslen?
Ağrılıyım.
Ay Ağrı'ya da kucak dolusu sevgiler selamlar.
Teşekkür ederim. Buradaki Ağrı'ya herkese
Aydın'dan gelmiş.
Ben de Ağrılıyım Zuhal Hanım bu arada.
selamlar.
Ama otuz yıldır Aydın'da yaşıyorum.
Ne? Aa, Ağrılısın, Aydın'da mı yaşıyorsun?
doksan üçten beri Aydın'dayım.
Aa ne güzel. Aa, bir Ağrı'ya gitmek nasip olmadı ha. Ya zaten Türkiye'de iki üç yer var gitmediğim. Hep içimde kalmıştır. İnşallah gideceğim.
Çok hoştur. Yemin ediyorum gidin bence.
Ağrı dağın eteğinde.
<laughs> Yine.
Bu kadar söyleyebilirim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi günler.
Ben Neslihan.
Oktay ben. Çok şıksınız.
Memnun oldum. Sizler de çok şıksınız.
Çok sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz.
Ki Emre ne iş yapıyorsun?
Ee, otomotiv sektörüyle uğraşıyorum.
Otomotiv sektörüyle uğraşıyorsun.
Evet.
Çok güzel.
Otomotiv sektörü.
Bekar mısın?
Bekarım.
Henüz hiç evlenmedin.
Yok.
E hadi bakalım.
<laughs> Düşünmüyorum zaten.
Hayırlı sen? Düşünmüyor musun?
Ben okul öncesi lisans mezunuyum ama
Merhabalar.
Dur. Oktay.
Aleykümselam.
Merhabalar, Oktay ben. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba Oktay. Hoş geldin. Çok iyiyim.
Çok şıksınız.
Sen nasılsın? Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Mersi sizler için.
zamanki gibi.
Gel Çiğdem.
Emre, Oktay.
Merhabalar, Oktay ben.
Biz tanıştık.
Emre.
Merhaba.
Siz tanıştınız kapıda.
<laughs> Biz tanıştık, evet.
Neslihan ilk yarışmacımız. Oktay, villamıza, programımıza sen de hoş geldin. Sen nereden geldin?
Çok sağ olun. Ben e, Esenyurt'tan katılıyorum.
Esenyurt'tan katılıyorsun.
Evet, Esenyurt'tan katılıyorum.
Esenyurt'u temsilen aramızda Oktay var.
Evet.
Nereliyiz aslen?
Ben Tokatlıyım aslen.
Tokat'a da bir kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Ben de selam gönderiyorum.
Evet, e, o... <laughs> Emre de. Sen ne iş yapıyorsun Oktay?
Ben aşçıyım.
Aa, ikiledik aşçıları.
Evet.
Bugün herhalde üç tane aşçı var.
Siz de mi aşçısınız?
Ben de aşçıyım.
Üstelik eğitmen, aşçılık eğitimi veriyor bir de.
<laughs>
Hadi ya.
Öğretmenim aynı
Hmm, daha büyüksün.
O zaman
zamanda.
Oo, son yarışmacımız da al.
Aha, hemen vereyim.
E, eğitimli misin, alaylı mısın?
eğitimliyim. Açıktan okudum. Bir nevi yani profesyonel olarak çalışıyorum gerçi.
E olsun.
Yani birebir mesleğin içerisindeyim ben.
Nerede çalışıyorsun? Otel, restoran.
Ee, şu an butik bir otelin şefliğini yapıyorum.
Oo.
Evet. Kayak merkezi.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Başarılı.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba. Ben Neslihan.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Ben de Nisa, iyiyim.
Siz nasılsınız? Çok şıksınız, çok güzelsiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Aa, çok hoş.
Yok.
Hiç belli olmaz o.
Aa, Nisanur hoş geldin.
Merhabalar, Zuhal Hanım. <laughs> Hoş buldum.
<laughs> Nasıl?
Nasılsınız?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim.
Aa, yaşasın, gel otur. Ay ne tatlısınız bu hafta.
Hemen geliyorum. Tatlı.
Dur dilimi ısırayım da maşallah dediniz altı ay yaşamıyor.
Ben
<laughs> Tövbeler tövbesi. Hoş geldin Nisanurcuğum.
Hoş buldum.
Ay ne tatlısın.
Çok teşekkür ederim.
Ay ne hoşsun.
Siz de öyle.
Bu tatlı kız nereden geliyor? Genç hanım diyeyim daha doğrusu.
Nereden geliyorum? İstanbul'a geliyorum. Evimden. <laughs> Yerime geldim.
E, e tabii ne güzel.
<laughs> Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
Yani İstanbul'da yaşıyorsun. Sen nerelisin sana da sorayım.
Karabüklüyüm.
Karabük.
Evet.
Karabük'e de selamlar, sevgiler.
Selamlar olsun.
Karabiye selamlar.
Nisanur'la beraber e, Emre herkese teker teker memleketine ne hoş, ne tatlısın.
Tekrar hoş geldiniz diyorum hepinize.
Teşekkür ederim.
Evet, e, ilk gün yarışmacımız Neslihan programımız ve e, bu hafta hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun.
İnşallah. Umarım çok güzel geçer.
Cümlemize.
İnşallah.
Umarım güzel başlarız, güzel bitiririz.
Evet, öyle başlayalım, öyle gidelim.
Tekrar afiyetler olsun. Tekrar hoş geldiniz
Hoş bulduk,
Başlangıcı zaten siz
diyorum.
sağ olun.
sürdünüz, ben size söyleyeyim.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öyle mi?
Hakimi Yeşil'den aldı.
Tamam, anladık, seviyorsun. Evet, devam edeceğiz. Peki e, arkadaşlar hemen masayı inceleyin. Teker teker sizleri daha yanından, yakından tanımak ve tanıtmak için sohbetlerimize devam edeceğiz. Hemen bir bakın bakalım Çiğdem, nasıl buldun masasını Neslihan'ın?
Masanın renkleri çok hoş.
Hoş, sen de seviyorsun yeşil.
Evet, yeşil, uyumu da güzel olmuş Zuhal Hanım tabaklarla.
Pembişler. Evet.
Yani çiçeği de güzel, fena değil.
Çiçeği de güzel. Ne güzel.
Ama özellikle yeşil ve bu kombin güzel olmuş.
Çok güzel. Oktay?
Bence şık masa. Renk olarak çok güzel, uyumlu.
Oh, oh.
Ee, güzel görünüyor masa.
Ne güzel. Nisanur?
Bence de güzel olmuş. Birazcık böyle yılbaşı konsepti gibi olmuş, hazır yılbaşı da yeri girmişken. <laughs> Birazcık ona benzemiş ama güzel olmuş.
Güzel, güzel.
Elinize sağlık.
Eline koluna sağlık. Şimdi asıl meselemiz, asıl mevzumuz yemekler.
Hemen, hemen çorbalarınızı, hemen çorbalarınızı, hemen çorbalarınızı.
Teşekkürler Neslihan. Sen ne iş yapıyorsun Nisanur?
Peçetelerinizi
Ben aşçı yardımcısıyım.
Hayda! Duy duy Neslihan, aşçı yardımcısı.
Evet, duydum, duydum.
Aşçı, aşçı, aşçı yardımcısı.
Söylendi bana.
Söylendi mi?
Wow.
Söylendi.
Ya Gürbüz.
<laughs>
Ama iyi olan kazansın bence yani.
Tabii o ayrı, aşçılar kapışıyor.
Ya Zuhal Hanım, şimdi menüye ben baktım, inceledim.
Evet, ne buldun?
Ee, ya menü çok kalabalık, ağır bir menü, e, güzel bir menü.
Kalabalık, ağır.
Fakat yani çok emek gerektiren ve yani e, yetiştirebileceğine pek inanamıyorum ben.
Yetiştirmiş.
E, ben mutfağını aynı şekilde düzenini çok merak ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bakabilir miyim izninizle?
Buyurun. Tabii ki bakabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar hemen şu yanınızdaki tabaklar ekmek içindir.
Eğer bir sakıncası yoksa
Zuhal Hanım,
Normalde davet sofralarında bir dilim ekmek konur oraya
Konuları.
izninizle ben mutfağa bir bakacağım.
bıçağıyla birlikte.
masa düzeni gayet güzeldi. Renk uyumları güzeldi. Beğendim masa düzenini.
Masa düzeni bence çok güzeldi. Yeşili, hakim yeşilini kullanması çok hoşuma gitti. E, gayet de güzeldi.
Ya bu bayağı bir dökülme var sanırım burada. Bir yanık var. Bir, yan- bir şey yandı mı?
Şöyle sütüm taştı. Şöyle bayağı çeşit yapınca o da artık kirli kaldı.
Evet.
Yetiştiremedim onu artık.
Bakalım. Bir de lezzetlerine bakalım o zaman.
Aha, çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Sen bekarsındır herhalde.
Ben bekarım. <laughs> Yok.
Senin aşçı yardımcılığın nereden geliyor? Okula mı gittin?
Ee, okula gittim. Hem de iki dedem de aşçılık okudum.
Gastronomi aşçılık.
İki dedem de aşçı benim. Ben dedim ki dede mesleğinden devam etmem lazım.
Ay hayatta mı dedeler?
Aşçılıktan devam ediyorum. Evet, hayattalar.
İkisini de ellerinden öpüyorum. Dedeleri aşçıymış.
Selam gönderiyoruz dedelere.
Emre dedelere de. Sahip çıkalım dedelere.
<laughs> Dedelerim. <laughs>
Dedeleri aşçı, kızımız da aşçılık okumuş. E, Oktay da okumuş ama açıktan okumuş.
Evet.
Fakat şu an bir otelde şeflik yapıyor.
Evet.
E, çok güzel. E, mutfak ne üzerine?
Alakart. Kendi mutfağım, yani kendi menümü yapıyorum genellikle.
Kendi menünü yapıyorsun.
Evet, yani biraz daha füzyon, biraz daha yenilikçilik.
Ne güzel.
Ee, yani kendi yorumumu katmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Mutlaka, mutlaka. E, bu arada ilk gün yarışmacımız Neslihan da e, aşçılık eğitmeni. Aynı zamanda da e, alaylı fakat sonrasında sertifikalarını, belgelerini almış.
Çok iyi, çok iyiler, çok güzeller, çok pozitifler. Tam sevdiğim şeyler böyle e, karakterde insanlar. Böyle kalmaya devam etmezler. Onlar tartışacaklar. Bakmayın şimdi pozitif girdiler ama.